Yazılım mühendisliği okuyan birinin çok büyük ihtimalle bir yazılımcı olacağını düşünürüz. Ama bu artık doğru değil. Yazılım mühendisleri artık başka birçok işte de çok ama çok seçilen ve beğenilen adaylar oluyorlar. O yüzden bugün size yazılım mühendisliği okuyup yazılım mühendisliği haricinde yapabileceğiniz 3 işten bahsedeceğim. Data analistlik, business analistlik ve product owner'lık. Bunları İngilizce bahsediyorum ama aşağıya Türkçe'de ne olduklarını da yazacağım. Benim anladığım kadarıyla Türkiye'de de zaten bu isimleriyle geçtikleri için ben yine onları İngilizce isimleriyle bahsetmeye devam edeceğim. Ama siz hatta doğrusunu biliyorsanız business analyst demiyoruz, işte iş analisti diyoruz gibi. Bunları aşağıya lütfen yazın. Ben de bir dahaki videomda Türkçe isimlerini düzgünce kullanayım. Hatta daha da kolay anlaşılsın diye bütün bu iş olanaklarını bir yazılımcıyla kıyaslayacağım. Ve aynı zamanda da size bir tane spesifik bir problem üzerinden örnekler vereceğim. Ben genelde finansal enstitülerde çalıştığım için finansal bir örnek vermeyi uygun buldum. Çünkü zaten bana en yakın olan şey bu. Ortada bir problemimiz var. Bu problem çok kredi verdiğimiz 10 kişi var bizim bankamızda diyelim ve biz artık bu 10 kişiye kredi vermek istemiyoruz. En azından belli bir aya, belli bir zamana kadar. Ve bizim bunu check edebilecek bir sisteme ihtiyacımız var. Bir kredi verilirken o kredinin bu 10 kişiden birine verilmediğine dair. Şimdi böyle bir problemde bütün bu 4 farklı iş grubu nasıl çalışırdı? Öncelikle data analistinden başlayacağım. Data analisti dediğimiz insanların hemen hepsinin bir mühendislik background'ı vardır. Bunun da sebebi datayı farklı şekillerde kullanmayı bilip yeni tablolar yaratmak, farklı tabloları birleştirmek ve bu tablolardan hatta anlamlı sonuçlar çıkartmak bir data analistinin işidir. Böyle bir problemle karşılaştığı zaman bir data analist şunu önerebilir. Bizim bütün kredi verdiğimiz insanların bulunduğu bir tablo var. Ve biz bu tabloya diyelim ki yeni bir kolon ekledik ve o kolonun da adı şu olacak. Mesela kredi verilebilir mi, verilemez mi? Ve biz ona göre bazılarına evet, bazılarına hayır diyeceğiz. Bu 10 kişiye hayır diyeceğiz. Bu yüzden de insanlar bizim tablomuza gelip bu tablodan yararlandığı zaman görecekler ki bu 10 kişinin kredi alması yasaklı. Mesela data analisti böyle bir çözüm bulur ve bu çözümü kendisi uygular, arkadaki veri tabanını değiştirir. Peki gelelim business analyst'e. Business analyst'in de bir tık bilgisayar ve teknik bilgisi vardır ama birçoğu da aynı zamanda işletme mezunudur. Business analistler gidip de bir bankanın bir ürününü değiştirecek bir kod yazmazlar. Ama ne yapabilirler? Çabuk ve hızlı çözümler üretebilirler. Mesela bir business analyst olarak ben diyebilirim ki eğer bir kişi 10 milyon dolardan daha fazla kredi aldıysa son bir sene içinde O insanın adı bir listede olması lazım kredi verilmeyecek insanlar olarak. O zaman da ne yapabilirim? Bir tane mesela Python gibi ya da SQL gibi, çoğunlukla SQL kullanıyorlar ama artık Python da çok kullanılıyor. SQL gibi bir dille ben kimlerin 10 milyon dolardan daha fazla kredi aldığını bulurum ve bulduktan sonra da onları bir işte Tableau gibi, QuickSight gibi farklı dashboardlara koyup insanların bu dashboardlara bakmadan kimseye kredi vermemelerini uygulayabilirim. Kısacası Business Analyst aslında çok daha az technical olup gene de belli bir seviyede datayı anlayıp datayı bir şekilde manipüle edip kullanıcılara sunarak bu problemi çözer. Gelelim Product Owner'a. Product Owner aslında isim olarak zaten bir ürünün sahibi demektir. Yani bir ürünün hem stratejisini hem aslında nereye gideceğini hem de o ürünün nasıl geliştirileceğini Product Owner hem ürünün kullanıcılarıyla hem aynı zamanda kendi şirketinin business bölümüyle konuşarak o ürünü geliştirmek için bir plan yapar ve bu planı da yazılımcılar kodlarıyla destekler. Product Owner olduğunuzda aslında en az kod yazarsınız ama bir o kadar da teknik anlamda anlamanız gerekir nelerin yazıldığını ve bir şeyin nasıl uygulanacağını. Mesela API nedir bilmeniz gerekir. Ne şekilde kullanılır en azından. Hani siz yapıyor olmasanız bile bu şekilde bir teknik bilgiye sahip olmanız gerekir. Aynı problemde de bir Product Owner şunu yapabilir. Eğer benim belli insanlara kredi vermemem gerekiyorsa ben kredi platformuna bir kural koydururum ve bu kural sayesinde de insanlar sadece 10 milyon dolardan az kredi aldılarsa hala da kredi alabilir hale gelirler. Bunu da nasıl yaparım? Bunun mantığını anlaşılabilir bir dille yazarım ve daha sonra da bunu yazılımcılara veririm. Onlar da bunu bu platformda kod haline getirir. Product Owner da bu şekilde bu sorunu çözer. Ve bu senaryoda yazılımcı da Product Owner'dan aldığı bu gerekenleri kod halinde uygular, uyguladıktan sonra test eder ve ürünün bu yeni halini release eder. Release ederin de Türkçesini bilmediğimi fark ettim. Ona da bakacağım, ona da aşağıya yazarım. Çok İngilizce konuşuyormuş gibi hissediyorum, üzgünüm. Bu işi burada yaptığım için sanırım terimlerden biraz uzağım. Size bir problem üzerinden bu üç işin, hatta yazılımcılığı da sayarsak bu dört işin yaptığı şeylerin farkından bahsettim. Şimdi ise birazcık kariyerden ve maaşlardan konuşalım. Öncelikle data analistliği. Data analisti de aslında bilgisayar mühendisi kadar hemen hemen maaş alan bir daldır. Bilgisayar mühendislerinin olduğu hemen her şirkette, özellikle daha büyük şirketlerde aslında mutlaka data analistlerine de ihtiyaç vardır. O yüzden iş güvenliği konusundan da gerçekten Çok istenilen ve aranılan bir iştir. Bunu da kendinizi ayırt etmek istiyorsanız genellikle data analistliği masterları vardır ya da bootcamp'leri vardır. İşte bilgisayar mühendisliği okuduktan sonra böyle bir şeye yönelmek istiyorsanız böyle bir master yapabilirsiniz. Ama bu zorunlu değildir. Bunu yapmasanız da genellikle bir data analyst olarak iş bulabilirsiniz. Bu anlamda bilgisayar mühendisliğinden çok daha fazla bir farkı yoktur. Bana sorarsanız data analistliği, yani yaptığınız şirkete göre de değişiyor bu. Ama mesela benim şirketimde gördüğüm kadarıyla data analisti olan insanlar bir tık daha dar bir alanda problem çözebiliyorlar. Ama bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisi yapan insanların tabii ki bu alanı daha geniş. Ama dediğim gibi maaşlar çok benzer, iş saatleri çok benzer. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Şu aralar çok popüler olan bir şey de data architecture, yani data mimarlığı ve aynı zamanda da data standardization, yani datanın işte standart bir formata konulması. Yani çünkü artık bütün şirketlerin sahip olduğu datalar çok büyük rakamlara ulaştı ve bu kadar data olduğu halde bu bilgilerle ne yapacaklarını bilmiyorlar. Ve bu yüzden de artık datanın sadece ne kadar büyük olduğu ya da ne kadar çok olduğu değil, onların nasıl bir şekilde birbiriyle bağlantısı olduğu ve nasıl bir şekilde aslında kullanılabileceği de çok büyük önem taşıyor. Ve bu yüzden de data analistlik hala daha çok popüler bir iş. Gelelim business analistliğe. Business analistlik de aslında her zaman mutlaka olacak bir iş. Şu anda bana sorarsanız popülerliği Product Owner'a göre bir tık daha düşüşte. Business analistliği aslında benim en çok önereceğim kişiler işin iş kısmını, işin işte finansal kısmını öğrenmek isteyen ve buna aslında ilgi duyan kişiler olacaktır. Ben de bu sebeple business analyst'e birazcık daha geçtim. Çünkü bu sefer işteki sorunlara çok odaklanıyorsunuz. Yani mesela sizden çözeceğiniz sorular, size sorulan sorular birazcık daha işle ilgili olacaktır. İş derken de şunu kastediyorum. Business analyst olarak sizin gidip birazcık market research yapıp şu anda nelerin trendde olduğu, nelerin olmadığı, hangi sebeplerle artık insanların beklentilerinin değiştiğini gibi farklı şeyleri araştırıp bu şeylerden bir sunum hazırlamanız olabilir. Bu sunumu işte farklı liderlerle paylaşmanız olabilir. Genellikle business analyst bu işi yapar. O yüzden de dediğim gibi yani mutlaka her daim ihtiyaç olan bir iş olacaktır. Ama diğer işlere göre bence biraz daha az popüler şu aralarda ve artık beklentiler de business analistler için yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani hem sizin işle ilgili çok bilginiz olmasını istiyorlar. Finans anlamında olsun iş ya da işiniz her neyse, şirketiniz her ne yapıyorsa Aynı zamanda da bir o kadar teknik de olmanızı bekliyorlar. Ve tabii ki aslında Business Analyst'i en Business Analyst bana sorarsanız yapan şey de iletişim anlamında gerçekten çok yüksek seviyede bir noktada olmanız. Çünkü bir Business Analyst olarak herkesle konuşacaksınız. Herkese hem problemi hem de sizin bulduğunuz çözümü anlatacaksınız ve çok teknik olayları bile hiç teknik olmayan bir dille açıklamanız gerekecek. Business analystler data analistlere ve yazılımcılara göre bir tık daha az maaş alır. Özellikle hani bu 2-3 ile 5-6 seneleri arasında. Ancak business analyst'te şöyle bir şey var. Özellikle şirkette büyük bir liderlik rolüne sahip olmak istiyorsanız ileride business analystler bu konuda çok daha şanslı ve daha öncelik aldıklarını hissediyorum. Bunun da sebebi zaten hem işi bilmeleri hem teknik tarafı bilmeleri hem de aynı zamanda bu işteki liderlerle de, lider derken de işte müdürlerden bahsediyorum aslında. İngilizce'de hep leaders diye geçiyor. Yani bu farklı müdürlerle de hep yakın aslında ilişkilerde olması. Çünkü hep onların sorularını cevaplayacak insan olması hem de onlara sık sık sunum yapmasından dolayı o aslında ister istemez kendisini o çevrede bulduğu için de bence daha kolay müdürlük ve yöneticilik pozisyonlarını alabiliyorlar business analystler diğerlerine kıyasla. Buradan da hemen Product Owner'a geçmek istiyorum aslında. Product Owner'lık da şöyle bir şey. Product Owner şu an bence Amerika'da en çok patlayan işlerden bir tanesi. Önceden mesela yazılımcı olmanız beklenmiyordu ama artık gerçekten yazılımcı olmanız da bekleniyor. Bu iş de bence, nasıl diyeyim, bir tanım değiştirdi son birkaç senede ve artık gerçekten sizin teknik anlamda da çok bilgili olmanız bekleniyor. Aynı zamanda iletişim konusunda da gerçekten çok ileri seviyede olmanız bekleniyor. Siz bir ürünün, bir product'ın stratejisini belirliyorsunuz. Bu ürün nereye gitmeli? Bu ürünü kimler kullanıyor? Yani kısacası business analyst gibi düşünün. Gidip belli araştırmalar yapıyorsunuz, farklı insanlarla konuşuyorsunuz ve buradan aldığınız bütün farklı bilgileri toplayıp siz ürününüz için bir gelecek belirliyorsunuz. Bir next steps belirliyorsunuz. Ve bu steplerle aynı zamanda yazılımcılarla da çok yakın bir ilişki kurup hatta her gün onlarla toplantılara girip yazılımcıların bu stratejiye uygun bir şekilde ilerlemelerini sağlıyorsunuz. Product Owner maaşları da bir tık Business Analyst'e daha yakın benim gördüğüm kadarıyla. Ama çok iyi şirketlerde bir tık daha Business Analyst'ten de fazla aldıklarını düşünüyorum. Yani örnek olarak Google'ı verebilirim, Apple'ı verebilirim. Yani çok fazla şirket olmasa da o şirketlerde genellikle Product Owner'lar gerçekten çok yüksek maaşlar alıyor. Gene sesim gitti. Hayır ya. Of. Gene sesim gitti.
Ve kariyer alanına geldiğimizde ise kariyer yapmak ve müdürlük, yöneticilik pozisyonlarıyla ilgili konuşursak da Product Owner'ların Business Analyst'ler gibi gerçekten yönetici olmaya çok yatkın olduklarını ve böyle bir yollarının açık olduğunu düşünüyorum. Ama çok ilginç bir paralel çizeceğim size burada. Product Owner'lar bence eğer teknoloji şirketlerinde çalışıyorlarsa, işte Amazon, Google, Apple gibi, Business Analyst'ler de finans şirketlerinde çalışıyorsa, yani banka gibi, ikisinin de kariyer yönlerinin çok benzer olduğunu düşünüyorum. Ama bunları çevirdiğiniz zaman, mesela siz bir business analystseniz Google gibi bir yerde, belki bir product owner'ın kariyer açısından gidebileceği yer sizinkinden daha yüksek olabilir. Aynı zamanda finans şirketinde siz product owner'sanız bir business analyst'in gidebileceği en iyi yerde sizinkinden yüksek olabilir. Kısacası aslında bulunduğunuz şirketin yaptığı işe de birazcık bağlı. Ama ben ikisini çok benzetiyorum kariyer olanakları açısından. Bütün bu işlerle ilgili bir şey söylemek istiyorum size. Bu işler arasında bir sıralama yok. Bir tanesi öbüründen daha iyi değil. Bu işlerde aslında bence bakmanız gereken sizin ne yapmak istediğiniz ve sizin en güçlü yönlerinizin nerelerde parlayacağı. Çünkü siz kendi güçlü olduğunuz yönlerden farklı bir yerde daha iyi bir iş diye çalışırsanız ne yazık ki çalışma arkadaşlarınız kadar başarılı olamayabilirsiniz. Bunu önceki videomda da söyledim. Büyük ihtimalle de sürekli de bunu her videomda söylemeyi planlıyorum açıkçası. Çünkü bence bu çok önemli bir nokta. Bazen bize işler hani en iyi, ikinci en iyi, üçüncü en iyi şeklinde empoze ediliyor. Ama aslında öyle bir şey yok. En iyi olan şey sizin becerilerinize ve sizin isteklerinize en uygun olan iş. O yüzden de bu dördü arasında kaldıysanız bu söylediklerimi sadece bilgi noktaları olarak alıp bu başta size anlattığım hangi tür problem çözmeye en yakın bulduğunuza da bakarak kendinizi o şekilde bir karar verin derim. Bununla ilgili de bir video yapıyorum, üstüne çalışıyorum şu an. O da benim yazılımcılığı neden bıraktığımla ilgili. Bu video ile ilgili başka düşünceleriniz, yorumlarınız varsa lütfen aşağıya bırakın. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Teşekkürler.